E, Ahmet abime, Atilla Gökçe abimize çok teşekkür ediyorum. Yani gerçekten şeref duyduk, buraya geldiler, bizleri onurlandırdılar. Ercüment hocama e, Samsunsporluluğundan dolayı ayrıca teşekkür ediyorum ki o teşekkürü kabul etmez zaten Samsunsporlu. Ve Düzce Spor'a da başarılar diliyoruz. E, takip ediyoruz. dört puan var yukarıyla arada. İnşallah playoff'tan veya doğrudan Samsunspor Süper Lig'e, Düzce Spor'da birinci Lig'e terfi eder. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Bu güzel söyleyiş için tüm konuşmacılarımıza teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun, var olun. Artık programımızın sonlarına yaklaştık. Buradan şu hatırlatmakta bulunmak istiyorum. Derneğimiz kapıları tüm Samsunsporlulara açıktır. Ancak üye olarak bizlerle omuz omuza olmanızdan ayrıca mutluluk duyarız. Şimdi gecenin hatırası ve teşekkür nişanesi olarak konuşmacılarımıza plaket ve derneğimizin kültür yayınlarından bugüne kadar çıkan üç adet Samsunspor kitabımızı takdim etmek istiyoruz. Sayın Atilla Gökçe'ye plaketlerini takdim etmesi için dernek başkanımız Sayın Salih Çakır'ı sahneye davet ediyorum. Sayın Ahmet Çakır'ın plaketlerini sunmaları için İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Mete Koca'yı sahneye davet ediyorum. Sayın Ercüment Coşkundere'nin plaketlerini sunmaları için SAMDEF Genel Başkanı Sayın Metin Şenel'i sahneye davet ediyorum. Sayın Mehmet Yılmaz'ın plaketlerini sunmaları için derneğimiz kurucu başkanı Sayın Ali İhsan Hasan Paşaoğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Sayın Veysel Bilen'i plaketlerini almak üzere sahneye davet ediyorum. Sayın Veysel Bilen'i plaketlerini sunmaları için Dernek Yönetim Kurulu üyesi e, Sayın Bahattin Akçay'ı sahneye davet ediyorum. Sayın Kaya Aşçı'yı plaketlerini almak üzere sahneye davet ediyorum. Sayın Aşçı'nın plaketlerini sunmaları için Dernek Başkan Vekilimiz Sayın Cem Aslan'ı sahneye davet ediyorum.
Ne? Aslı benimki nerede kardeşim ya? Biz Yılportlu değiliz ya. Ondandır abi.
Umuyoruz bu sezon Samsunspor'umuzun şampiyonluk sezonu olur. Programımız sona ermiştir. Katılımlarından ve katkılarından ötürü İsander Yönetim Kurulu ve üyelerine, değerli spor yazarları Atilla Gökçe ve Ahmet Çakır'a, kıymetli hocamız Ercüment Coşkundere'ye, moderatörümüz Sayın Mehmet Yılmaz'a, Samsunspor Başkan Vekili Sayın Veysel Bilen'e, Samkon Genel Başkanı Sayın Hasan Kaya Aşçı'ya, siyasi parti temsilcilerine, ilçe de dernek başkanlarımıza ve siz değerli Samsun sevdalılarına çok teşekkür ederiz. Var olun, sağ olun. Değerli konuklarımız.